Arkadaşlar bugün Oscar sizlerle birlikte e, Super Meşil iki oynuyor. iki videosu çekiyorum. Diğer şeyde de çekmiştim. Arkadaşlar şimdi e, Kar Vadisi'ndeki e, şeyleri top, ayıları kurtaracağız. Abone olmayı, bildir, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi giriyoruz. O abone olduysanız ve bildirimleri açtıysanız. Şimdi çıkıyoruz. Önce arıyı öldürmemiz gerek. Gidiyoruz. Böyle yapıyorsunuz ve bir, birinci şeyi yaptık. Şimdi bir daha yapacağız. Şeyi yaptık burada. Onu da nasıl kurtaracağınızı anlatsam. Bu video bin, bin like gelirse. Buraya giriyorsunuz. Yerlere basmıyorsunuz. Sakın yerlere basmayın. Ama yerlere basınca bir şey olmuyor ki. Oluyor. Canım gitti. <laughs> Arkadaşlar reklam çıktı. Bir dakika bekleyin.
Küçük, küçük.
Bir canımız kaldı. Bir tane kolay bir şey var. Onu da yapacağım sizlerle birlikte. Şöyle geliyorsunuz. Buradan da şöyle geliyorsunuz. Şuradan da şöyle geliyorsunuz. Şöyle zıplıyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz. Şurada bir anahtar var. Ona geliyorsunuz ve ve tamam. Tek şey vardı. Hatta şuradan gidiyorduk. Arkadaşlar orada da bir anahtar var. Onu da alıyorsunuz orada bir yerde. Ondan sonra bitiyor. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.